Rakipsiz performans, gerçek fiyat, Kumtel.
Sayın Başbakanım, hoş geldiniz. Buranın içinde bulunan konferans salonu, sergi salonu gibi bütün yerlerden dolayı size teşekkür ediyoruz. Ve kültür merkezini ilimize armağan ettiğinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu çiçeği de bütün arkadaşlarımın adına size armağan etmek istiyoruz.
Ben de çok mutlu oldum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sırayla.
Gel abi.
Sıraya girdiler.
İyisin değil mi?
Samanyoluhaber.com. Sadece gerçekler.